Tamriel'in en kuzeyindeki vahşi ve kadim topraklar. Skyrim, ebedi karla örtülü zirveleri, göğe yükselen dağları, donmuş göllerin altında gizlenen sırlarıyla Nordların savaş çığlıkları yankılanır bu diyarda. Ejderhaların yeniden doğuşuyla sarsılan Skyrim, cesur savaşçılar, büyücüler ve suikastçılar için bir kader arenasıdır. Burada sadece kılıcının gücü ya da büyünün bilgeliği değil, kadim ruhunun cesareti de sınanır. Efsanelerin yazdığı bu diyar sadece kahramanların değil, destanların da yuvasıdır. Bu hikaye babasını hain bir baskın sonucu kaybetmiş Tarkan ve onun can dostu Hasan'ın hikayesi. Her şey bir çocuk esirgeme kurumunun nem kokan koridorunda ağlayan bir çocuk ile başladı.
Those who shirk their duty. Extra beating.
Babası en yakın arkadaşı olan Jarl Mahmut tarafından ihanete uğramış, kalesine baskın yapılmış ve tüm askerleri katledilmişti. Babası tek başına kalmış ve son gücüne kadar çarpışıyor, baltasını savuruyordu. Lakin gücü tükenmiş ve oracıkta can vermiş. Babasının tahtına ise Mahmut geçmişti. Ailesi katledilip evsiz, barksız kalan bu çocuk babasının mezarı başında günlerce ağladı. Ve bir yemin etti. Babasının öcünü alacak.
Extra beating.
İşte yetiştirme yurdundaki bu çocuğun hazin hikayesi böyle başladı.
Do I make myself clear? Yes, Yes, Grelod. And one more thing. I will hear no more talk of adoption.
İsmi Tarkan olan bu çocuğun tek bir amacı vardı.
None of you riffraff is getting adopted, ever.
Buradan kaçacak, büyüyüp büyük bir savaşçı olacak ve hak ettiği tahta oturacaktı.
Nobody needs you. Nobody wants you. That, my darlings, is why you're here.
Lakin önce bu yurttan kaçması gerekiyordu.
Why you will always be here. Until the day you come of age and get thrown into that wide, horrible world.
Kendine bakıcı diyen bu yaşlı kadın onları her gün dövüyor ve çalıştırıyordu. Bir yolunu bulup buradan kaçmalıydı. Tüm arkadaşlarına tek tek planını anlattı. Onu tek dinleyen ise can dostu Hasan oldu. Diğer çocuklar gibi çok korksa da arkadaşını da yalnız bırakmak istemiyordu. Odaları gezip işe yarar ne varsa üzerine almaya başladı. Kilerde bulduğu tüm yiyecekleri aşırdı ve yanına aldı.
Çok mu tatlı? Bir gün ben de yiyeceğim.
Kimse görmeden bahçeye çıktı. Yüksek duvarları aşması imkansızdı. Hasan onu takip ediyordu lakin son anda kaçmaktan korktu ve vazgeçti. Artık tek başınaydı. Ağaca tırmanıp dalından sürünebilirse diğer tarafa geçebilirdi. Sonunda kaçmayı başarmıştı ve bu bataklıkla dolu şehrin sokaklarında yaşamaya başladı. Aradan uzun yıllar geçti. Tarkan büyüdü, genç bir delikanlı oldu. Ama babasına verdiği sözü unutmadı. Namusu ile kazanacak ve yaşayacaktı. Odun kırarak, demircinin yanında çalışarak hayatını idame ettirmeye çalışıyordu.
Fairest prices and the highest quality in Skyrim.
Ama parası bir türlü yetişmiyordu. Gene aç uyuyordu. Akşamları hem ısınmak hem de bir tas yemek bulma umudu ile handa takılıyordu. Lakin kimse onu sevmiyor, aşağılıyor ve yanında durmak istemiyordu.
Look alive, will you?
Yes, Mum.
Parasızlık artık iyice canını tak etmişti.
Buy armor from Krelltech.
Learn a library's worth of knowledge in moments.
Pazar yerine gidip orada gelen
Trinkets, the finest
Grow back that
zenginlerin parasını
items
missing limb with my
çalmaya karar verdi.
Jewelry with legendary Argonian craftsmanship.
genuine Falmer blood elixir.
The fairest prices and the highest quality in
Buy some armor and live to
Don't miss out.
Skyrim.
tell about it.
Buying and selling fine
Purchase a bottle of my genuine Falmer
Ama
jewelry.
blood elixir.
hırsızlığı bile becerememişti.
Only
Üstüne bir güzel de dayak yemişti.
Can't hide from me. That's all you've got.
Victory is yours. I submit. Please don't kill me. Take a seat and get the gold out.
Artık iyice açlıktan ölecek hale geldi ve handa yemek artıklarını yemeye başladı. Birkaç ekmek parçası alıp iki büklüm her zaman oturduğu köşesine çekildi.
Running a little light in the pockets, lad.
Tam o esnada her halinde zengin olan yaşlı bir Argonyalı kadın onun yanına yaklaştı.
Yes?
Anlaşılan kadın niyeti bozmuş, onun çaresizliğinden faydalanmak istiyordu.
We drink to our youth, to the days come and gone.
Tarkan, kadının para karşılığı yapmış olduğu ahlaksız teklife şaşırmış olsa da artık açlıktan ölmek üzereydi ve gururunu bir yana bırakması gerekiyordu.
The age of oppression is now nearly done. We'll drive out the empire from this land that we own. With our blood and our steel, we will take back our home.
Yes?
All hail to Ulfric, you are the High King.
You have questions?
In your
Birlikte handan çıktılar ve kadının evine doğru yol aldılar. Tam o esnada Tarkan'ı gören arkadaşı durumu anlamış, onu durdurmuş ve hayretle ağzı açık bir şekilde ona bakıyordu.
I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only.
Tarkan bir anda yaptığından utanmıştı. Arkadaşının yüzüne bile bakamıyordu. Utanç içinde oradan ayrıldı ve ısınmak için demir ocağına gitti.
Don't miss out. Purchase a bottle of my genuine Farmer Blood elixir. Only twenty septims each.
Artık bir karar vermişti.
I've been looking.
Silahlanacak ve saygı kazanmanın tek yolunu bulacaktı.
Got something I'm supposed to deliver.
Lakin silah alacak parası yoktu.
Oh no, you have committed crimes against Skyrim and the people.
O da çalmaya karar verdi. Kapıda nöbette bekleyen askere yanaştı.
What say you in your defense?
Silahını çalmak istedi. Lakin onu bile becerememiş ve hapse düşmüştü.
I guess you're smarter than you look.
Hapiste geçirdiği zaman boyunca düşündü. Bir karar vermeliydi.
Say, if you don't shut your mouth soon, I cannot sell it for you.
Ya babasına verdiği sözü tutacak, namuslu ve gururlu bir yaşam sürecek, ömür boyu sefalet çekecekti.
Do I make myself clear?
Ya da hapisten kaçıp her türlü pisliği yapacak ve güçlenecek, babasının da intikamını alacak. Tarkan sonunda ikinci yolu seçti. Hapisten kaçıp şerefsiz olmaya karar verdi. Bunu ona öğretecek tek kişiyi aramaya başladı. Ve Hırsızlar Loncası üyesi Piç Rıza ona bunu öğretecek tek kişiydi.
Jewelry with legendary Argonian.
Genuine Falmer blood elixir for running a little
Stay alive.
Bu, bundan sonra başka bir adam olacağım.
light in the pockets, lad.
Nasıl başka bir adam?
Babamı mezara itenlerden daha gaddar, daha insafsız.
Pockets. They're a little low on coin.
Ama öğreneceğim. Kumarbazlığı, itliği, hergeleliği.
Ve o da yardımı kabul etti. Birlikte ilk, ilk işlerini yaptılar. Hırsızlık, itlik, her şeyi öğrenmeye başlamıştı. Artık anlamıştı.
Selling fine jewelry and beer.
Bu şehirde görüp göreceği ve öğreneceği her şeyi öğrenmiş, artık doğup büyüdüğü diyarlara gidip babasını öldüren adam ile yüzleşmenin vakti gelmişti.
Buy some armor and live to tell about it.
Kendini dışarı atıp kurdu ile beraber yolculuğa çıktı. Yolda ucuz elbiseler aldı ve yol üzerinde geceyi geçirmek için bir hana uğradı. Kapşonlu bir kadın handa onu takip ediyordu. Niyeti belliydi. Tarkan da boş adam değildi artık. Piç Rıza ona sadece hırsızlığı değil, aşk sanatını da öğretmişti.
You need anything, or take a seat by the fire and I'll send someone over. Got some nice meat. This here's Candleheart Hall. Damn good. Sure thing. It's yours for a day. Enjoy your stay, and don't break. What can I do for you? Let me know if there's anything else you need.
Sabah olur olmaz yola koyuldu. Yolu uzun olsa da karnı tok ve keyfi yerindeydi.
I can't wait here forever. When I'm in Whiterun, I always visit the Gildergreen. Never hurts to pay your respects to Lady Kynareth, particularly in my
Soğuk bir Skyrim gecesinde doğduğu topraklar olan bir zamanlar küçük bir çocukken kovulduğu şehre geri geldi. Gökyüzü deli gibi parlıyor, sanki onun yolunu aydınlatırcasına ışık saçıyordu.
You there, for any information regarding her location. If you locate her, find us in Rorikstead.
Hana gidip sabahı beklemeye başladı.
Greetings, traveler.
Ve onu gördü. Hayatının aşkını.
You're just in time. There's some thousands of septims worth of items have
High time that you lie down and
Ve bir
you stolen
bleed.
anda aşık oldu.
from people who needed it more.
So then
Good luck out there.
Gözlerini bu güzelden alamamıştı.
steel as the brave lass Matilda charged in full of zeal.
Konuşmak için yanına gitti.
And the braggart named Ragnar was boastful no more when his ugly red head rolled around on the floor.
Senin ben tipine.
Welcome, traveler. It's always nice to see a friendly face at the mayor.
O akşam onunla oturup uzun uzun sohbet ettiler. Sabah ilk ışıkları ile artık zamanı gelmişti ve babasının katili Jarl Mahmut ile yüzleşmek için saraya doğru koştu.
Had enough of fish and fowl?
We are but maggots, writhing in the filth of our own corruption.
Mahmut oradaydı. Yaşlı ama çok güçlü. Çevresinde birçok asker ile onu yenmenin imkanı yoktu. Yine de kim olduğunu söylemek için yanına yanaştı.
Excellent. You've done us a great service. Here is your reward.
Gözlerinin içine bakıp ben Tarkan diyebildi.
Evet. Tarkan.
Tarkan mı?
Evet. Tarkan.
Tarkan'a.
Ona iki metreden fazla yaklaşamamıştı. Ve onu yenmek, babasının tahtını geri almak istiyorsa büyük bir savaşçı olmalı ve kendisi kadar güçlü bir ordu kurmalıydı. Saraydan çıkarken kendine bunu yapacağına söz verdi. Asıl macerası ise şimdi başlıyordu. Şehirden ayrılmadan hana uğrayıp yemek ve katık almaya karar verdi.
I'll be happy to assist you if you'd like to purchase something.
Hana girdiğinde tanıdık bir ses duydu.
En ünlü meyhane hangisi acaba?
Ve onu gördü, Hasan'ı, çocukluk arkadaşı ve can yoldaşını.
Selam dostum. Dikkat etmek lazım. Her an her şey olabilir.
We sell bows, arrows, and ale. A unique combination, to be sure.
Hasan da yanına alıp büyük bir maceraya ilk adımını attılar.
Bir bara falan mı gitsek, ne yapsak?